Merhaba, sizi İki Ülke Bir Mikrofonda ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Ben Ezgi ve bu mikrofonun diğer tarafında İpek ile birlikte günlük yaşamın karmaşıklığını ve renklerini konuşacağız. Kimi zaman gülerek, kimi zaman düşünerek ama her zaman samimi bir sohbetle sizlerle olacağız. Haydi duygular arasında bir yolculuğa çıkalım.
Merhaba, sizi İki Ülke Bir Mikrofonda ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Ben İpek ve bu mikrofonun diğer tarafında Ezgi ile birlikte günlük yaşamın karmaşıklığını ve renklerini konuşacağız. Kimi zaman gülerek, kimi zaman düşünerek ama her zaman samimi bir sohbetle sizlerle olacağız. Haydi duygular arasında bir yolculuğa çıkalım.
Kimi gün öylesine yalnızdım. Derdimi annemin fotoğrafına anlattım. Annem, ki beyaz bir kadındır, ölüsünü şiirle yıkadım. Bir gölgeyi sevmek ne demektir bilmezsiniz siz bayım. Öldüğü gece terliklerindeki izleri okşadım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı. Kalbim ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya, işte orada durun bayım. Islak unutulmuş bir toz bezi gibi kala kaldım. Kendimin ucunda, öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan.
<laughs> Harika. Evet. Eski avluda. Bir çiçek açtığında bir eski avluda. Diyor ki, çalıda sarı bir çiğdemim ben ve senin çok eski cümlen. Sen otursan, gitmemiş ki olsan. Ben sana bir eski Endülüs avlusu, istersen serin bir Portofino getirsem. Ya da yedi göllerin yedisini birden. Bir çiçek açtığında bir eski avluda diyor ki, her şey çok eksik ve neredeyse yok gibiyken. Buldum, buluşturdum, kendime geldim. Tek eksik sensin. İncecik, çilli bir dille sen de gelsen. Ben sana kırmızı kiremitli bir çatı, begonviller ve bir mavi kapı ve illa amansız bir avlu getirsem. Dünya soğur, akşam serinlerken benim sensiz sevinecek bir şeyim yok. Kılı kırk yardım, altını üstüne getirdim ve işte en geniş cümlem. İçimi açtım sana, içini açmak için.
Ya çok güzel oldu. <laughs>
Böylelikle <laughs> ilk sesli topluluğa okuduğumuz şiirlerle karşınızdayız.
Arkadaşlar biz podcast'imize bir şiir okuyarak başlamak istedik. Bu fikir İpek'ten çıktı. <laughs> Nasıl oldu diye sorarsanız, dün gece dedik ki ortaya karışık başlayalım, bir şeylerden konuşalım konular olarak. Sonra uyudum ben. Sabah uyandığımda bir mesajla uyandım ve İpek demiş ki şiir mi okusak? <laughs> Hiç şiir konuşmadık şimdiye kadar yani ve ben hayatımda şiir okumadım.
<laughs>
İlk defa az önce okudum şiiri sizler için.
Hiç öyle durmuyor ama.
Sonra ben... Ha, teşekkür ederim. Sonra mesaj okur okumaz şey dedim. Şiir mi? Ne alaka ya <laughs> falan oldum.
<laughs> Yani o an tahmin edebildim suratının aldığı hali.
Evet, çünkü daha önce konuşsak neyse, e, biz altı aydır podcast çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet.
E, bu kararı altı ay öncesinde verdik. E, bir gün ben yolda yürürken İpek bana bir podcast attı. Sonra dedi ki bu kızın sesi çok güzel dedi. Senin de çok güzel. Biz birlikte podcast mi çeksek seninle? Öyle bir gaza geldik ki biz. Denemeler yapıyoruz işte. Metinler çıkarıyoruz. Ondan sonra işte şey arkadaşlarımızı dinletiyoruz. Bir şeyler çekip ama bir türlü istediğimiz gibi olmadı. Anladık ki biz konuları böyle nasıl konuşsak diye alt alta yazınca yapamıyoruz.
Hı hı.
O yüzden dedim ki İpek, biz en iyisi hiç düşünmeden ortaya bir girelim bakalım neler konuşacağız. Bence samimi bir konuşma olacak. İçimizi dökeceğimiz, işte sanattan konuşacağız, işte günlük hayatımızdan konuşacağız, güleceğiz, eğleneceğiz. Öyle bir başlayalım dedik. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Evet, çok güzel anlattın. Kesinlikle öyle. altı ay çekemediğimiz, yapamadığımız bu podcast işini bugün başlatmak bizim için uygun olacakmış demek ki. Ve şiirle başladık. İnanamıyorum. <laughs> Senin için de benim için de.
<laughs>
Sen okurken tüylerim diken diken oldu. <laughs>
Ya teşekkür ederim.
Hiç daha önce şiir okumamış ve bunu sesli okumamış diyebileceğim birinin performansı gibi değildi. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yazın.
Ben kıpkırmızı oldum. Bir de şöyle bir şeyimiz oldu, onu da geçelim bence. Ben şiiri okudum. Normalde dedik ki ben okuduktan sonra İpek başlayacak hemen. Ben okudum. <laughs> İpek'in başlamasını bekliyorum. İpek'ten ses yok. <laughs> Sadece bu yapıyor. Güzel. <laughs>
Ve harika diyebildim. Sonra ki ben mi okuyacaktım şiir?
Evet, harika.
Biraz haksızlık olacak gibi hissettim şiirin o etkisine, o büyüsüne.
Hayır, hayır. Hiç de bile.
<laughs> Çok çok güzeldi. Bir durdurdum. Evet, ses kaydını bir durdurdum orada. Kendime gelmek için, bir hazmetmek için şiiri. Çok güzel okudum. Bu kimin, hangi şairin şiiri? Bunu tabii ki unuttuk. Paylaşalım ikimiz de. Çok önemli çünkü.
Evet, hemen ondan bahsedelim. Bu arada hani şiir bakarken az önce işte İpek şiir okuyarak girelim dediğinde bana dedi ki sen hangi şiir okuyacaksın?
Hı hı.
Dedim ki ne bileyim hangi şiiri, at bir şiir okuyalım. <laughs> Hani çünkü İpek dedi ki benim şiirlerim var dedi, yani okuduğum şiirler var.
Evet, at bir şiir okuyalım dedi ya.
Dedim ki at okuyalım. Sonra ama ben de araştırmaya başladım.
Evet.
Ama sonra böyle bu şiir, ay Allah. Pardon arkadaşlar.
İşte heyecanımız yüksek. <laughs> Gerçekten öyle. Ben Ezgi'nin tepkilerine çok güldüğümüz için kesinlikle şiirle başlamak istedim. Çünkü bu hani at bir şiir okuyalım, ne şiir mi, nasıl yani falan gibi tepkileri inanılmaz eğlenceliydi. Ki bizim de aslında ana amacımız bu, bizim aramızdaki o enerjiyi, eğlenceli hali sizlerle de paylaşmak. Çünkü günlük hayatın koşturmacasında bizler de bunu yaşıyoruz. Her an böyle çok mutlu olmayabiliyoruz. Bizim motivasyonumuzu kaldıracak insanlara, kişilere, araçlara ihtiyacımız olduğunda bazı insanları dinliyoruz, okuyoruz. Siz de belki bundan faydalanırsınız diye aslında amacımız böyle bir şey yapmaktı. O yüzden de bu şiir konusu aramızda gayet eğlenceli <laughs> olduğu için bir taraftan da hüzünlü oldu işte.
Evet.
Ben çok etkilendim okuyuşundan. Ee, kelimeleri de çok güzel.
Evet ya. Ben hangi şiiri okumuştum hemen onu söyleyeyim. Didem Madak'tan Siz Aşktan Ne Anlarsınız Bayım şiirini okudum. Gerçekten ben de şiire karşı böyle şeydim. Yani bu arada roman, diğer türleri falan çok severim. Hikaye falan çok severim ama şiire böyle bir tık mesafeliydim. Hani hani o duyguya giremiyordum ama ben de etkilendim ya. Kıpkırmızı oldum. <chuckles>
<laughs> Evet, bundan sonra artık şiiri ve şairleri <laughs> daha çok irdeleyecek olan insanlar olarak hayatımızda olacağız.
<chuckles>
Ben şiir okuyordum ara ara. E, çevremde okuyan insanlar da var ama böyle birilerine okumak, böyle yüksek sesli paylaşmak falan böyle bir şey yapmamıştım tabii. Heyecanlandım. Şiirin hissettirdikleri çok güzel değil mi? Bak şimdi senden din- dinleyebiliriz aslında bunu.
Evet. Yani okurken dedim ki ay dedim yani ne hisler yani hani bir anda.
<laughs>
Çünkü hani romanda böyle betimliyorsun falan ama şiirde hissediyorsun. O romanda hissediyorsun bu arada kesinlikle şey değil ama hani romanda ben direkt hani gözümün önünde canlandırıyorum. Evet o olayları yaşıyorum. Şiir okurken canım acıdı resmen ya. Onu böyle hissettim yani anlık olarak. O yüzden ben de etkilendim dediğin gibi.
Ağla, ağlamadan hemen konuyu değiştiriyorum.
Evet.
<laughs> Canım acıdı dedin. Evet, bunu belki daha sonra tekrar konuşuruz. Sen aslında sanatın bir diğer dalı <laughs> resim yapmaya da başladın değil mi? Hı hı.
Evet, ufak ufak başladım. Bir tuvalimi aldım. Tuvale işte böyle boyalar yapıyorum ama şey değil yani hani her gün e, saatlerimi vererek boya yapmıyorum.
Hı hı.
Ne zaman ki kendimi böyle sıkıntılı hissettiğimde, ne zaman böyle içim sıkılmış hissettiğimde oturuyorum.
Hı hı.
Belki bir fırça boyuyorum yani belki sadece bir e, kaç fırça atıyorum oraya.
Hı hı.
Belki böyle saatlerce boyuyorum. Kesinlikle öyle bir şeyim yok, zaman şeyim de yok. Bu kadar yapmalıyım diye bir şeyim de yok.
Hı hı.
Ama o şeyde iyi hissediyorum kendimi ya. Gerçekten sanat, sanat için midir, sanat toplum için midir ya? Öyle düşündüm şu an.
<laughs> Senin için midir? Bu dönem kimin içindir? Evet, sanat e, hayatımıza büyük katkısı olan bir araç mı denebilir? Aslında ana amaç mı bazı insanlar için değil mi?
Evet.
Herhangi bir dalıyla ilgilendiğimizde nasıl farklı şeyler hissedebiliyoruz, düşünebiliyoruz. Hep hayatımızda olması gerekiyor aslında. Hangi türüyle olursa olsun.
Evet.
Tabii bunun yaşı da yok. Hani bugüne kadar hiç resim yapmamış biri, hiç şiir okumamış, bir müzik aletiyle ilgilenmemiş birileri de olabiliriz ama bunun için bir zaman yok.
Evet.
Ne zaman isterseniz o zaman içinizde varsa böyle bir kıvılcım, bu da size şey olsun <laughs> bizden, e, yapabilirsiniz yani. Çünkü iyi hissettiriyor. Biz de iyi hissetmenin peşindeyiz aslında değil mi?
Evet, aslında biz İpek'le manifeste çok inanırız. İşte toteme, mottolara çok inanırız yani.
Evet.
Biz hep şeyiz ya, hani düşsek bile böyle başımıza böyle bir sürü şeyler gelse bile şey deriz, olsun ya, bunun sonunda da bir iyilik var.
Bir ışık var.
Ee, bir ışık var, evet. Hep o ışığı arıyoruz. O yüzden bunları ararken de böyle bize iyi gelecek neler var? Bunları denemek çok önemli. Birbirimize de bol bol söyleriz yani. Ben resim yapıyorum, şu an çok iyi hissediyorum. İşte İpek bir kitap okur, hemen bana yazar, der ki bu kitabı oku. Bence yaptıklarını paylaşmak da çok önemli. Sana ne iyi geliyorsa çevrene hemen bunu aktarıyorsun. Ben hemen herkese diyorum ki resim yapın. Hani boya yapın. <chuckles> Bir şey yapın yani.
Evet. O iyi olma halini biz ikimiz de zaten bu anlamda çok benziyoruz. Yaymayı seviyoruz. Yani biz iyi hissettiysek herkes iyi olma halinde kalabilsin, iyi hissetsin.
Evet.
E, çünkü evet kolay olmayabiliyor e, günlük hayattaki koşturmacalar. Minik minik böyle hayata güzellikler katarsak harika olur. Mesela bu podcast'in amacı gibi değil mi?
Ama
<laughs> Bizi yürürken, koşarken, bir şeyler yaparken dinleyebilirsiniz.
Aynen. Böyle
Belki sizi güldürürüz. Bir gülümseme.
Modunuz yükselecek yani. Hani bu şeyle ikimizin enerjisini umarım hissedersiniz siz de.
Evet. Evet.
Ben mesela şeye inanmıyorum. Hani diyorlar ya, e, tamam sen enerjin yüksek olabilir işte ama yanındaki belki mutsuz, hani belki öyle dolaşmak istiyor, ona hani dokunma ya da işte ona etkilemeye çalışma gibi bir şeyler diyenler oluyor. Ben ona inanmıyorum. Ya tabii ki yalnız kalması gerektiğinde yalnız kalır ama hani birazcık denememiz gerekiyor bence. Ben burada iyiysem, mutluysam yanımdaki arkadaşımın ya da karşımda gördüğüm arkadaşımın mutsuz olmasını istemiyorum. En azından bir şey yapınca şey diyorum, hadi bir gül ya, <chuckles> hadi şunu yapalım falan. Bence bir tık böyle uğraşmalıyız ya. Sen ne düş-, düşünüyorsun İpek?
Yani belki bir beş sene önce olsa senin gibi düşünüyor olabilirdim ama belki aynı yerde buluşuruz bilmiyorum. Şu anda yalnız kalma ihtiyacı varsa evet kalsın. Çünkü mutsuzluğun da içinden geçmek diye bir şey olduğunu öğrendim.
Hı hı.
Çünkü mutsuz kalamıyordum.
Evet.
Kalmamalıydı bence de insanlar. Hemen işte toparlanmalıydı, iyi hissetmeliydi ama ona da ihtiyacımız var.
Evet.
Üzülmeye, mutsuz olmaya, kızmaya, öfkelenmeye. O olumsuz duyguların da içinden geçmeye ihtiyaç var. O yüzden belki hani tam anlamıyla yalnız bırakmasam da çevremdeki dostlarımı bir şekilde o içinden geçtiğini hissederek, üzülerek de bir şey yapmak isteyerek bırakıyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki tamamen kendi kendine bırakamam.
Evet.
Eğer çok sevdiğim bir dostum, arkadaşım biri ise çok net senin dediğin gibi bir şeyler yaparım.
Hı hı.
Mutlu olması için çok çabalarım. Çok önemli çünkü çevremizde belki otuzlardan sonra da <laughs> değişiyordur bu ama yani sınırlı insan tutuyorsun.
Hı hı. <chuckles>
Herkes böyledir. Duyuyorum bunu yani. otuzdan sonra öyle düşündüm.
Hı hı.
yirmi beşten sonra böyle oldu falan. Temiz, öz, hani gerçekten bir şeyleri paylaşabildiğin insanlara ihtiyaç duyuyorsun ve onların da mutsuz olmasını elbette ki istemiyorsun. Senin dediğin gibi. Bir gülsün yeter.
Evet.
<laughs> Bir gülümsetebilmek için elimizden geleni yapıyoruz tabii.
<chuckles> Sana katılıyorum aslında.
Hı hı.
Düşüncelerimiz aslında seninle örtüşüyor şu noktada. Yani ben de evet rahat bırakmam dediğim noktada şey diyorum. Evet ilk giderim ama dediğim gibi insan yalnız kalmaya da ihtiyacı olduğu anlar var ya, hani o, o andaysa ve bunu bana söylüyorsa hani teşekkür ederim ama şu an yalnız kalmaya ihtiyacım var dediği noktada tabii ki bırakmalıyız.
Hı hı.
Mesela dün senin beni bıraktığın gibi.
Yani o açıklık ama onu hissedebilmek çok güzel bir şey. Yani sen bana o alanı verdin ki hani istersen konuşabiliriz dedin.
Evet. Evet.
Ama o an istemiyordum yani. Bunu da çok rahatlıkla sana anlatabiliyordum. Herhangi karşımdaki kişi alınır, bir şey olur düşüncesi de değil yani. Çünkü biliyorum ki ben seninle konuşmak istediğim zaman yine benimle konuşacaksın yani. Yine enerjini beni yükselteceksin.
<laughs>
Ee, o da çok önemli bir şey bence.
Evet, o iyi bir iletişim kurmakla ilgili herhalde. İletişimi iyi derinleştirmekle ilgili. Bunu sağlayabildiğiniz kişilerle de çok konforlu oluyorsunuz. Evet, çünkü konuşmak istemiyorum şu an, iyi değilim. O da zaten o zamanı veriyor sana ve sonrasında da konuşuyorsun. Yine enerjinizi yükseltebiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü frekanssız hepimiz. Yani o frekansı yükseltmeye ihtiyacımız var. Hangi kanalla, hangi yolla olursa olsun onu yapmak lazım. Biz de bunu aslında biraz kolay yapabiliyoruz gibi hissediyorum. Şanslıyız.
Aynen. Dediğin gibi yani aslında çabuk kendimizi toparlayabiliyoruz. Ben hatırlıyorum yani çok böyle hani ağladığım an hemen böyle silkelenip tamam ya her şey yolunda dediğim oluyordu yani.
Evet.
Hala oluyor. O noktada iyiyiz bence. Avantajlı yönümüz.
Evet, içsel motivasyonumuz yüksek. Ve bu motivasyonu yaymak istiyoruz.
Evet, kesin.
<laughs>
Aynen. Yani bu podcast nereden çıktı diye sorabilirsiniz yani. Hani iki ülke bir mikrofon.
Hı hı.
Neden yani?
<laughs>
Gerçekten düşündük hani, e, biz İpek'le bol bol da konuşuruz. Neden bunu yansıtmayalım enerjimizi ya da konuştuklarımızı? Ya önemli, belki bugün önemli şeyler konuşacağız. Yarın belki öylesine bir şey konuşacağız. Ama bir iletişim, yani birileriyle bir iletişimde olmak bence çok güzel bir şey.
Hı hı.
Bir etkileşim kurmak çok önemli bir şey. Bence güzel olacak ya, bakalım.
<laughs> Evet, desteklerinizle yeni insanlar tanımak da çok harika. Sen de ben de çok seviyoruz bunu.
Evet.
E, bu sayede belki daha fazla insana dokunup daha fazla insanla tanışacağız.
Kesinlikle.
Bunu da konuştuk. Daha henüz biz podcast'e başlamadan o kadar çok şey düşündük, hayal ettik ki konuklarımız olur belki dedik. <laughs> Biz ikimiz yetmiyormuşuz gibi.
Evet, evet.
<laughs> Bir podcast'te bir kişi daha.
Özel konuklarımızla.
<laughs> Evet, hayallerimiz büyük. Bunları da yapacağız umarım. Bir de e, tabii bu podcast, biz böyle içerikler üretmeyi seviyoruz. Mesela bir kitap kulübündeydik ikimiz de. Kitaplar okuduk, işte şiir gibi olmasa da biz <laughs> daha sık kitap okuyorduk, evet.
Evet.
Farklı türlerde.
Ya bunu da aslında biz kurduk yani hatırlarsan.
Evet, evet.
Hani nasıl yapsak falan dedik. Acaba nasıl olur? İnsanlarla hem buluşacağımız, işte oturup sohbet edebileceğimiz, kitaptan konuşabileceğimiz, kitaptan yola çıkarak farklı şeyler konuşabileceğimiz.
Evet.
Güzel de oldu ya, ne diyorsun?
Evet, çok güzel oldu bence de. Ee, güzel bir imza proje oldu. Tabii çıkış yolları da güzeldi. Hani ilham olan kişiler de çok güzel. Teşekkür ederiz kendilerine de.
Evet. Kesinlikle.
Ee, evet.
Sevgiler. <chuckles>
<laughs> Ee, ve çok güzel kitaplar okuduk. Bazı çok nasıl e, kitap içinde şey denmez belki ama çok, çok kısa sürede olan, belki çok tatlı bir şey bırakan ama çok edebi anlamda ağır bir şey diyemeyeceğimiz kitaplar da vardı okuduklarımız arasında.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Geç, geçen yıl diyelim artık buna.
Aynen, aynen.
Evet. Yılın son ayındayız.
Tabii ki.
Geç, bu yılın sonu artık.
Doğru söylüyorsun ya. Geçen yıl. Evet evet bayağı yani en son doğru söylüyorsun. Ya on bir on ikincisini ne çektik zaten sonuncusunda bıraktığımızda.
Evet.
Bayağı ilerledik yani orada da. Dediğim gibi düşünüyorum konulardan kadın ağırlıklı kitaplar okuduk, roman okuduk, biyografi okuduk.
Evet, evet.
Gerçekten farklı şeyler okumuşuz. Hikâye gibi bir şey okuduk, yani mottolu okuduk sanki. Yani tam hikâye olmasa bile arada hikâyelerin barındığı kitaplar da okuduk. Güzel aslında, güzel oldu yani bence de.
Evet.
Keyifle bahsediyoruz. <chuckles>
Kesinlikle öyle. İyi ki onları seçmişiz. Peki en çok aklında kalan hangisi?
Ben Gece Yarısı Kütüphanesi. Yani sanıyorum o kitabı bir günde falan okudum ya. Hani inanılmaz beğendim ben. Sen?
Ben de öyle. Ben de bir günde bitirdim sanırım.
<chuckles>
Bir buçuk gün olabilir. Bitsin istemedim ama hemen de bitsin de istedim bir taraftan.
Evet. Yani sayfalar akıyor yani ve çok düşündürücü değil mi ya?
<laughs>
Ben inanılmaz düşündüm yani. Hayallere de kapıldım. Sen ne düşünüyorsun?
Yani o tabii okumayanlara biraz şey olacak. Lütfen okumayanlar bu, bu noktadan itibaren dinlemeyebilir. Spoiler yemiş olabilirsiniz.
<chuckles>
E tabii en son şu anda yaşadığın hayat senin en iyi versiyonunsa diğer her şey hayallerde kalması güzel gibi hissettiriyor ama tabii ki çok düşündürdü. Hayatım şöyle bir karar verseydim nasıl olurdu? Şöyle davransaydım neler olabilirdi?
Evet.
O yüzden çok keyifli. Tabii bence insanlara da bu tadı bırakıyor o kitap.
Doğru. O ihtimali düşünmek bile insanları heyecanlandırıyor.
Tabii.
Ben birçok versiyon düşündüm kendimle ilgili ya. Nasıl olur, şunu nasıl yaparım falan. <chuckles> Sen böyle düşündüğünde en eğlendiğin versiyonun hangisiydi? Düşündün mü hiç böyle kendini?
Düşündüm genç, daha gençken <laughs> bazı, bazı evet kararlarda <laughs> daha radikal kararlar versem evet şu an e, bambaşka şeyler olabilirmiş.
Hı. <chuckles> Başladık yine. <chuckles>
Ama işte orada da söylüyor ya o bambaşka şeylerin içinde çok detaylar var yani hani negatif şeyler de var. O yüzden o onlardan hareketle yok ya böyle okey diyorum. Böyle güzel hayatımı seviyorum evet.
<chuckles>
Bu versiyonu seviyorum ama tabii ki düşünmesi de eğlenceli. Şöyle olsa bu olurdu.
Değil mi?
Nasıl davranırdım? Nerede olurdum? İnanılmaz bir şey aralıyor.
Evet.
Kısa bir süreliğine tabii.
Evet, bir heyecan, yani bir düşünüyoruz, bir ediyoruz ama sonra dediğin gibi kitapta şöyle bir şey var. Beğendiğin, yani çok istediğin versiyonu yaşıyorsun ama o versiyonu yaşarken mutlaka bir kayıplar var.
Hı hı.
Yani sevdiğin birisini kaybettiğin nokta var, istemediğin bir ortamda bulunduğun bir nokta var.
Evet.
Yani gerçekten şu anki hayatında çok sevdiğin şeylerin orada olmadığını görüyoruz aslında.
Evet, kesinlikle.
O bence düşündürüyor insanları.
Tabii e, hep aynı versiyonda olur eğer değişmezse. O yüzden de versiyonları değiştirmek için olasılıklar denizinde birçok kayıp ya da kazanım koymuşlar.
Evet.
Seç seç diyor yani hani bunları kaybetmeye hazırsan bunları da kazanabilirsin.
Evet.
Hayatta öyle bir şey belki de. E, en iyi versiyonumuz bu versiyonumuz. Bunun tadını çıkarak yaşayalım bence.
Bence de ya, kesinlikle öyle ve hayata bir kere geliyoruz gerçekten. Tek bir versiyon yaşıyoruz ve bunu sonuna kadar yaşayalım. Son hayatımın beş altı ayında sanıyorum, hani, şu kararı vererek ilerledim. Dedim ki yani bu hayatı ben bir kere yaşıyorum ve benim hayatım. Kendi hayatımı yaşamam gerekiyor. Yani ne annemin, ne babamın, ne erkek arkadaşımın, sadece kendi hayatımı yaşamam gerekiyor O yüzden neler istiyorum'a odaklandım ve hayatım bambaşka yerde şu anda. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama sonrasında ne olacak? Umutlarım var. Bence güzel şeyler olacak.
Hı hı.
En azından kendimiz için bir şeyler yapabiliyor olmamız gerekiyor bence.
Evet, kendi kararını vererek yaşıyorsun. En önemlisi bu.
Evet.
Başka birinin kararını, başka birinin isteğini yaşamıyorsun. Dediğin gibi senin hayatın bu ve o yönde ilerlemen gerekiyor.
Evet.
Daha sonrasında belki sen de dedin hani nasıl düşüneceksin, mutlu mu olacaksın, mutsuz mu? En azından şu anlamda iyi hissedeceksin bence.
Evet.
Kararlarımı kendim verdim ve öyle yaşadım.
Aynen öyle. Sonuçlarına da bu şekilde katlanacağız. Bir yerde okumuştum geçen gün. Şöyle bir şey demişlerdi. Ha, bu arada onun öncesinde şunu söyleyeyim. Bence herkesin hayatına da tabii ki saygı göstermek zorundayız zaten. Çünkü herkes kendi hayatını yaşamaya çalışıyor burada.
Hı hı.
Bir de şöyle diyordu. E, anneniz de bu hayata bir kere geliyor ve onlar da bu hayatını yaşıyorlar şu anda. Tabii ki yanlışlar yapabilirler. Tabii ki, e, sizin istemediğiniz şeyler yapabilirler. O yüzden karşımızdaki annemiz veya başka birisi de olsa bence çok fazla tepki vermemeliyiz. Ben onu düş-, okuduğumdan beri böyle karşımdaki kişiye tepki vermeden önce düşünüyorum.
Hı hı.
Diyorum ki Ezgi, o da bu hayatı defa yaşıyor. İlk versiyonu, <laughs> tek versiyonu. O yüzden onu anlamaya çalışarak aslında cevap veriyorum. Çok zor bir şey ama yapmaya çalışmamız lazım bence.
Evet, çok olgun bir bakış açısı tabii. Bir şey, bir duygu durumundayken evet onun da aslında hatalar yapabilir, o da bir insan. Böyle düşünmeliyim demek, durmak müthiş bir olgunluk.
Evet.
Güzel bir bakış açısı bence. Böyle devam edebilmek de lazım.
Evet.
Bunlar hep farkındalıklarla oluyor. Sen hani bu, bu farkındalığa erişmende sadece eminim o sözü okumak değil de başka yaşadığın şeyler de etkili olmuştur.
Evet. Kesinlikle hepsi birleşiyor.
Evet, önemli olan günün sonunda senin buraya gelmiş olman. <laughs>
Evet, bakalım neler olacak ama sonuçta o farkındalık çok önemli bir şey. En azından bunu çevreme de anlatmaya çalışıyorum çünkü. Tabii ki onlar benim anlattığımla bunu benimsemeyecekler. Dediğin gibi bu sadece bu cümle değil çünkü yaşadıkları şeyle, yani benim hayatımda yaşadığım şeylerle hepsi birleşti. Ama onlara diyorum ki belki hani bir şey olur, belki karşılaşırlar, akıllarına bir şey gelir. Umarım olur. <laughs>
Tabii ki olur. Paylaşmaya devam et.
Evet.
Öyleyse kapanışa geçebiliriz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım keyifle dinlemişsinizdir.
Evet, çok güzel bir içerik oldu. Ben de çok keyif aldım. Umarım siz de dinlerken keyif almışsınızdır. Sevgiler, selamlar.
Ben de öyle. Hoşça kalın.